İçinde bulunduğumuz alan Ayasuluk Tepesi ve Saint Jean Anıtı Kazısı'nın en yüksek noktasında olan bir bölge. Ee, Ayasuluk surlarının içinde olan bir bölgede arkamıza baktığımızda e, Bazilika Sarnıç olarak adlandırılan bir yapı ve sol tarafımızda Aydınoğlu Beyliği'nin Batı Anadolu'daki ilk eserlerinden biri olan Kale Camii ve hemen arkamızda da Beyköşkü ve hamamı yer almakta. E, ardından da e, kalede yaşayan e, Aydınoğlu Beyliği'ne ait askerlere ait mekanlar bulunmakta. Buradaki çalışmaları uzun bir süre e, Sayın önceki kazı başkanımız Mustafa Büyükolancı tarafından gerçekleştirilmiştir. Biz iki bin yirmi bir yılı içinde e, bu alandaki çalışmalarımıza Bazilika Sarnıcı olarak adlandırılan arkamızda gördüğümüz yapıda gerçekleştirdik. E, niye bu yapıyı seçtik? E, çünkü ön incelemelerimizde bu yapının aslında tanımlamasının e, yanlış bir tanımlama olduğunu e, fark ettik. E, çünkü burası bir bazilika değil, kilise e, olarak adlandırılabileceğimiz bir plan sahip. E, yapının kuzeyinde yaptığımız çalışmalarda e, gerek temizlik gerek sondaj çalışmalarında bu görüşlere e, doğruluk payı verecek verileri elde ettik. E, şimdi baktığımızda yapı ilk etapta e, çatısına kadar yıkık olan bir yapıydı. Beylikler döneminde batı cephesi ve üst örtüsü tonozla çevrilerek bir e, sarnıç haline getirilmiş. Çünkü kalede bildiğiniz üzere en büyük ihtiyaçlardan biri e, su ihtiyacını karşılamak. Dolayısıyla alt evrelerde baktığımızda e, yapının aslında serbest haç planlı bir kiliseye ait olduğunu görmekteyiz.
E, bu bize neyi gösterir? E, biz biliyoruz ki Aziz Yuhanna yani Saint Jean, e, Hazreti İsa'nın çarmıhtayken e, annesine Meryem'e ve kendisine dönerek e, işte senin annen, işte senin oğlun diyerek birbirine emanet ettiği bir e, aziz. E, dolayısıyla Aziz Yuhanna'nın biz buraya geldiğini, Efes'te yaşadığını ve yüz yaşına kadar e, burada yaşadığını ve burada gömüldüğünü biliyoruz. Aşağıda e, Aziz Yuhanna Kilisesi'nde zaten kriptası yani mezarın olduğunu biliyoruz. Bu e, tepe ise şöyle bir, her ne kadar e, arkeolojik kanıtlarla bunu henüz bulamasak da Aziz Yuhanna'nın İncil'i ilk kez e, yazdığı nokta olarak e, düşünülüyor. Buradaki yapı, yani tespit ettiğimiz e, serbest haç planlı yapı aslında e, belki de aşağıdaki kilisenin ilk evresiyle özdeş bir e, martiryon niteliğindeki yapıydı. Ve hemen önünde şu tarafta gördüğümüzde biraz sonra göstereceğimiz bir sütun belki de e, bu kiliseye ait bir anıt sütundu. Ve e, o dönemde surları kaldırıldığı zaman e, her yönden görülebilecek bir memorium yapısı, yani bir hafıza yapısıydı. Özellikle bu Hristiyanlığın ilk yayılışında, özellikle dördüncü yüzyılın ikinci yarısından sonra e, biz bu yapının e, burada olduğunu, yapıldığını ve aynı dönemde aşağıdaki kiliseyle beraber çağdaş olduğunu düşünmekteyiz. E, bu konuyla ilgili ilk yayınlar bin dokuz yüz altı yılında e, Avusturyalılar tarafından yapılıyor. Avusturyalılar bu yapıyı sadece tanımlamakla e, geçiyorlar kısa bir metinde ve e, küçük bir yazıttan bahsediyorlar. O yazıt halen burada. E, dolayısıyla yapıyla ilgili detaylı bir çalışma yok. E, ama bizim bu e, yaptığımız çalışmalarla Aziz Yuhanna'nın e, İncil'i burada yazdığı düşünülen tepede e, erken döneme ait bir e, serbest haç plan bir kilise olduğu ortaya çıkmak üzere diyelim. E, şimdiye kadar aslında bu tepe e, dediğim gibi bazilika sarnıç olarak yer aldığı için e, Hristiyanlar tarafından, özellikle Ortodoks Hristiyanlar tarafından çok bilinen bir alan değildi. Bizim yaptığımız çalışmalar sonrasında e, turistlerin destination'ın yani yönlendirmesinin bu bölgeye gelmesi ve bilgilendirme levhalarıyla bir gezinti e, alanı veyahut da bir seyir terası olma e, düşüncemiz var. Seneye bu çalışma planlarımız içinde ve aşağıdaki Aziz Yuhanna Kilisesi ile beraber buranın da aslında aynı dönem yapısı olduğunu ve özellikle İncil'i burada yazıldığı düşünüldüğünde e, bunun önemini artacağını düşünüyoruz. Evet, o biraz önce bahsettiğim sütun arkamızda yer alan bir sütun, yarısı olmayan sütun, in situ halinde bulunmuştur bu sütun. Ön tarafında da basamaklı bir yapı surlardan önceki bir evreyi gösteriyor. Ee, şu anda aslında durduğumuz yer e, kilisenin serbest haç planı kilisenin batı haç kolundayız. E, bulunduğumuz alana kadar bunun izleri takip ediliyor mevcut yapı üzerinde. E, yaptığımız diğer bir çalışma ise kilisenin kuzey haç kolundaydı. Biraz önce dediğimde orada da haç kolunun erken dönemlerine ait duvar izlerini tespit ettik. Bu da biraz önce bahsettiğim bu serbest haç planını kilisenin aslında verilerini doğrular nitelikte. Dolayısıyla aslında bundan sonraki tanımlamamız bu yapı için bazilika sarnıç değil de kilise sarnıcı olarak adlandırmanın daha doğru olduğu düşüncesindeyiz.
Hemen sütunun yan tarafında görülen e, yazıttan bahsediliyor kaynaklar. Bu okunmuş bir yazıt, bir e, bağış yazıtı bu. E, Bizans dönemi tarihli ve kiliseye ait diğer parçalarsa, kullanılabileceğini düşünen diğer parçalarsa yan tarafta duruyor. Bu e, plastik e, parçalar kilisenin aslında ilk evresiyle çağdaş olan parçalar.